Bir şey yok. Sadece anneannene ilaç getirdim. Swara, dinleyin. Her şey çok garip. Swara ile aramızda bir şey olmayacağını çok iyi anladım. Swara, babam adına özür dilerim. Düşündükleri ve yaptıkları gayet doğru. Ama senin beni sevmediğini bilmiyorum. Benimle evlenmek istemiyorsun. Ama merak etme. Sen istemedikçe kimse sana bir şey yaptıramaz. Hı?
Doğruyu söyle bana. Sadece arkadaş mısınız?
Lakşya'yı seviyorum. Onu seviyorum.
Swara, ağlama. Seni evlenmeye zorlamayacağım. Söz veriyorum. Kimse seni zorlamayacak. Swara, sende kalsın. Bu ağlamana bakılırsa daha çok lazım olur. Değil mi? Ağlayıp durmuyor mu?
Hayır. Birinin mendili sende kalırsa kavga çıkarmış.
Ya, alayım o zaman. Yeterince kavga ettik zaten. Swara, beni sev ya da sevme ama lütfen benimle kavga etme. Hı? Nasıl? İyi dedim mi? Ragini. Ha, unuttum. Az önce Ragini buradaydı. Alo? Evet Ragini. Mabede mi gittin? Demin bir odada bir adamla konuşuyordun.
Sen orada mısın?
Evet. Swara'nın yanındayım. Mabetten eve gideceğini sanıyorum.
Aa, şey ben...
Şey ben mahalleden bir bakıcıyı gördüm. Ne zamandır iş bulamadığını söyledi bana. Ben de ona hastanede bir iş ayarlayınca çok mutlu oldu. Aa, Lakshya, üçümüz yarın sabah buluşalım mı?
Kiminle? Sen ve bakıcıyla mı?
<laughs> Hayır. Sen, ben ve Swara.
Tamam, ben Swara'ya söylerim.
Tamam.
Swara, Ragini yarın sabah bizi çağırdı.
Peki.
Bu yüzden böyle yerlerde buluşmayalım dedim.
Ama hallettim işte. Hiç şüphelenmedi.